Kıymetli kardeşlerim, Ezan-ı Muhammediye'nin okunduğunu duyduğumuzda eğer konuşuyor isek dünya kelamına ara verip onu dinlemeli, hatta onun mübarek sözlerini müezzin ile birlikte içimizden tekrar etmeliyiz. Ezanın sonunda da ezan duasında bulunmamız gerekir. Şöyle ki: Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tammeh ve salatil kaimeh âti Muhammeden el vesilete vel fazilete ve dereceter rafi'ah ve b'athu mekamen mahmuden illezî vaadteh inneke lâ tuhliful mi'ad. Yani Allah'ım, ey bu tam davetin, yani mübarek ezanın ve kılınmak üzere bulunan namazın mukaddes Rabbisi, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme vesileyi, fazileti ve yüksek dereceyi ihsan eyle ve onu kendisine vaat buyurmuş olduğun makamı Mahmud'e eriştir. Şüphe yok ki sen vaadinden dönmezsin diye dua etmelidir. Bu dua Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme muhabbetin, bağlılığın ve ona olan sevginin bir nişanesidir. Bu dua ile Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail olmayı umarız. Onun için kıymetli kardeşlerim, bu duayı hepimizin ezberlemesi gerekir. Bizim yaşıtlar gençliğimizde meşhur olan İslami radyolardan bu duayı dinleyerek ezberledik. Camide cemaate devam eden kardeşlerimizin bu duayı ezberlemelerine ve topluca duada bulunmaya vesile olması için imamlarımızın, müezzinlerimizin ezan-ı Muhammediye'den sonra bu duayı şifai olarak, açık olarak okumalarını acizane olarak tavsiye ediyorum. Allah'a emanetle.